Selamün aleyküm canlarım. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle nohut yahnisi yapmak istedim. Şöyle etimi dolaptan çıkarttım. Biri kemikli, biri kemiksiz et. Şöyle yanına da biraz dövme pilavı yapacağım. Nohudumu yıkadım. Düdüklünün içerisine koydum. Şimdi ocağa koyarak kaynatacağım canlarım. Allah hepinizin gününü aydın etsin ya Rabbim. İşinizi rast getirsin canlarım. Hadi görüşürüz. Canlarım, dövmemi şöyle unu çıkana kadar bembeyaz yıkadım. İyice şey olana kadar, unu görünmeyene kadar yıkadım, hazırladım. Burada da etimiz şöyle çözülsün. Düdüklüde de şöyle nohudumu koydum. Tabi nohudun hepsini kullanmayacağım. Yeter kadarını alacağım. Artanını dolabıma koyacağım. Şimdi dövmenin suyunu ekleyeyim. Şimdi aynen şu kasede koyduğum dövmeye 5 bardak su ekledim canlarım. Pirinçte 4 ekliyoruz. Bunda da 5 bardak ekledim. Tabi dövmesine göre bu dövme şöyle yumuşak da olabilir. Şey dövmesi de olabilir. Değirmen dövmesi, bakkal, market dövmesi. Bu değirmen dövmesi olduğu için biraz çabuk pişer. Şimdi ben bunu ocağa koyayım. Su isterse ekleriz. İstemezse aynı suyunda pişer. Dövmeye göre değişir. Evet, nohudum burada pişiyor canlarım. Burada da içerisine şöyle dövmemin 4 tane but ekledim. Şöyle tavuk budu. Bu da içerisinde bir güzel kaynasın. Böyle pişsin canlarım. Şimdi dövmemin içerisine şöyle biraz tuz. Şöyle tuzumuzu da ekleyelim. Göz kararı, dövmenize göre, kendi damak tadınıza göre ekleyin canlarım. Şimdi onunla beraber pişsin. Şöyle yarısı kemikli, yarısı sade et. Yıkayayım canlarım. Şimdi düdüklüme ben biraz düdüklüde haşlıyorum. Öyle de yapabilirsiniz. Düdüklüye koyacağım. Biraz haşlansın. Daha sonra nohut yahnimi yapacağım. Yarım kilo biri, yarım kilo da biri. Şöyle ben eti de biraz haşlayayım canlarım. Etim de haşlandı. Şimdi onu çıkarayım.
Dövme pilavım da pişti, altını kapattım. Şimdi bunu etimi ocağa koyayım. Şimdi içerisine şöyle biraz zeytinyağı ekleyeceğim. Biraz da sıvı yağ. Şöyle orta boy bir tane soğanımızı ekleyelim. Biraz sıvı yağ, biraz da zeytinyağı ekledim canlarım. Sizin arzunuza bağlı, nasıl yaparsanız isteğinize göre yapın. Damak tadınıza göre. Şimdi içerisine şöyle biraz domates salçası, biraz da biber salçası ekleyelim. Soğanımız da böyle salçayla beraber kavrulsun. Nohudumuzun hepsini yapmayacağım canlarım. Şöyle bir akşamlık yapacağım. Haşlamış olduğum nohudumu şöyle sizlere göstereyim. Bir güzel pişti. İsteyen domates de rendeleyebilir. Ben domates salçası vardı. Domates salçası koydum. Şimdi soğanımız, salçamız hepsi bir kavrulduktan sonra nohudumuzu ekleyelim. Nohut yahnisi bol etli olur canlarım. Şöyle onun özelliği odur.
Şöyle biraz nohut da koyayım. Evet canlarım, şimdi şu haşlamış olduğum tavuğu didik didik diddim. Şimdi dövme pilavımın üzerine şöyle soğan, çok az çay kaşığı kadar salça ekledim. Baharatım kırmızı biber, karabiber, kimyon. Şimdi bu baharatıyla şöyle biraz çevireyim canlarım. Daha sonra soğanımı önce pişirdim. Hamile durun. Şimdi bunu bir içerisine aktararak
Dedim aradım dedim ne zaman yemeğe geliyorsun dedim. Ne zaman yemek istemedi.
şimdi dövme pilavımı tabağa koyunca bunu da
Nasıl oldu?
üzerine ekleyeceğim canlarım. Çocuklar bunu çok sever. Burada da kuru fasulyem, nohudum pişti. Çok güzel oldu. Nohut yahnisi yaptım. Dövme pilavım da tane tane oldu. Sizlere göstereceğim.
Zaten hiç sen de Orada bakarsın Berkay'a gel de.
Şimdi
Gelirsin.
şöyle yağ da biraz çevrilsin canlarım.
Sen de kendin oyun oynar unutursun.
Misler gibi yiyelim.
Yerler üstüne vallahi diyor. Bak orada bari el oradan oyun oynarsın. İki el atak diyor sana.
Git beraber ne olmuş?
He.
Şimdi yemeğimin servisini yapayım, sizlere göstereyim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Evet canlarım, şöyle servisimi yaptım. Nohut yani dövme pilavı üzerine de tavuk ekledim. Şöyle salatamız misler gibi oldu canlarım. Gelin buyurun hep beraber yiyelim. Allah'a emanet olun.